Evet arkadaşlar, meyve püresi yapacağız bugün. Bir tane muzumuz var, bir avokadomuz var, bir tane de elmamız var, bir portakal, bir havucumuz. iki yemek kaşığı da irmiğimiz var. Bir su bardağımız var. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce havucumuzu küp küp doğrayalım. Tencereye alalım. Önce elma ile havucu haşlayacağız. on dakika. Elmaları koyalım. Evet. Şimdi portakalımızı da dörte bölelim. Şimdi portakalları da koyalım. Tamam. Suyumuz geçecek kadar su ekleyelim. Ben bir bardak ölçüm var. Şimdi ateşe bırakalım. on dakika kaynasın. Evet, ateşe alalım. on dakika kaynasın. iki yemek kaşık irmiğimiz var. Onu ekleyelim. Hem daha doyurucu hem hazırdan daha güzel oluyor. Hem bebekler için daha yararlı. Bir dakika kaynatıyoruz. on dakika diğer sebzeler, meyveler kaynadıktan sonra bir dakika sadece bunlar. Evet arkadaşlar, bir dakika daha kaynıyor dursun. Sonra blenderdan geçeceğim. Evet arkadaşlar, kaynadı. Şimdi blenderdan geçeceğim. Blenderdan iyice geçireceğim. altı aylık ve beş aylık bebekler için de uygun. Avokadomuzu haşlamıyoruz. Direkt böyle katacağım. Avokado çok iyi bir meyve bebekler için. Lütfen avokadoyu da ekle, ekleyelim. Avokadomuzu ekledik. Bunu da blenderdan iyice geçiyoruz. Şimdi kavanozlara dolduralım. Evet, dört tane kavanoza dolduracağım. Ben biraz fazla yaptım. Evet arkadaşlar, dört tane küçük vakumlu kavanozlara koydum. dört güne kadar bir şey olmuyor. Üstü kararabilir biraz. Bozulma değil o. Avokadodan dolayı. Ee, şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. altı aylık bebekler için çok uygun. Ee,